Bölüm dört. Amerikan Tıraşı.
Evet beyler, geçen bölüm Oğuz'un çocukluğuna indik. Keşke inmeseydik tabii. Resmen karanlık, dipsiz bir kuyu çıktı. Bu kötü alışkanlıkların sebebi nereden geliyor öğrendik.
Bro, ben daha çok öğretmeni merak ediyorum. Sen olayları hız kesmeden anlatmaya devam et lütfen.
Umarım bir daha kimseye dinlemeden yardım etmez.
Haysiyetsiz herifsin sen Oğuz.
Adam şu an buna ne yapsa haklı var ya.
Dinleyeceğiz, öğreneceğiz brom. Adam bu olanları duyduktan sonra tabii ki büyük şok yaşıyor. Resmen eve gidene kadar hıçkırarak ağlama krizlerine giriyor. Bu benim gibi adama nasıl yapılır diye bağırıyor arabada. Gözleri kıpkırmızı olmuş, ağlamaktan kendini dövüyor resmen, anlamlandıramıyor bunu. Nedenini anlamaya çalışıyor. Nedenini bulamadıkça daha da sinir krizine giriyor. Şu hale bak Oğuz, adama yaptığın şeylere bak.
Ya alt tarafı on lira gelsin vereyim parasını ama abarttı bu da.
Görüyorsun değil mi bro? Hiçbir etik değere sahip değil.
Evet bro, gerçekten içler acısı, neyse sen anlatmaya devam et.
Öğretmen ağlamaklı halde eve geliyor, üstünü başını dağıtmış, eşi, "Hoş geldin hayatım, ne oldu sana böyle?" diyor. Adam cevap veremiyor. Hızlıca banyoya koşuyor, aynaya bakıyor. Gözlerinin içlerine bakarak hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Aynada kendine bakıyor. O sefil halini görünce kendini tutamayıp eline makası alıyor, sinir krizi geçirerek bir yandan saçlarını kesiyor, bir yandan ağlıyor.
Gerçekten kafayı yemiş bu lavuk. Acil tedavi görmesi gerekiyor.
Saçlarını tutam tutam deli gibi kesen öğretmen yüzünü yıkayıp kendine gelmeye çalışıyor banyoda. İçeri geliyor karısı, merak ediyor. Ne oldu diyor sana, bu saçlarının hali ne? Resmen deli kaçıklar gibi olmuşsun diyor. Böyle saç modeli sana hiç yakışmıyor ki, keşke Amerikan tıraşı modelinde kesseydin bari diyor. Adam hiç oralı olmadan televizyonun karşısına geçiyor. Bugünü unutmak, zihninden çıkarmak istiyor. Dalgınlıktan telefonunu banyoda bırakınca eşi banyoya gidip telefonunu kurcalamaya başlıyor. Bir şey bulamayınca bir de hesaptaki paraya bakmak istiyor kadın. Çünkü daha önce defalarca öğretmen köpek yarışlarına para yatırıp kaybettiği için bu halinin ondan olduğunu düşünüyor.
Köpek yarışı bahisi ne? Bu adam hiç iyi değil. Bak buna bir şey olursa benden değil.
Eşi hesabını kontrol ediyor, bir de görüyor ki yine para eksilmiş. Kadın kıyameti koparıyor. Kör olasıca adam, yine kumar mı oynuyorsun, paran eksilmiş diye salona koşturuyor. Adam bir yandan hüzünlü, bir yandan bitik halde, hayır kumar oynamadım, hem sen benim telefonumu niye kurcalıyorsun be kadın diye çıkışıyor. Kadın da açıklamasını istiyor bu eksikliğin. Adam zaten bugün olanları anlatmak istemiyor, onları unutmak istiyor. Kadın ısrarla sormasına rağmen cevap alamıyor öğretmenden. Kadın, o zaman sen beni aldatıyorsun. Bu hallerin, hareketlerin hiç normal değil. Şu saçının haline bak, deli gibisin, resmen bunalıma girmiş kız gibisin diye adama yükseliyor.
Adama son kez ya bana açıklama yaparsın ya da ben annemin evine giderim diye tehdit ediyor adamı. Adam utancından anlatamıyor. Son kez anlatamam diyor başını öne eğerek. Kadın direkt odaya koşarak valizini toplamaya başlıyor. Adam resmen bugün ikinci şok yaşıyor. Sinirden yemin ediyor. Bunu bana yapandan intikamımı alacağım diye yemin ediyor. Ne olursa, ne kadar uzun sürerse sürsün intikamımı alacağım diye bağırıyor adam. Bir gün içinde hem küçük bir çocuk tarafından dolandırıldı hem de eşi tarafından terk ediliyor. Oğuz, gerçekten bir aileyi, yuvayı yıktın. Ne düşünüyorsun abicim şimdi?
Abi saçma saçma triplere girdi söyleseydi. Ya kadına yardım istemeden bana yardım ediyor. Eşine bir şey söylemiyor bence. Adamın bundan kurtulmaya niyeti vardı. Olayı bahane etti. Hiç benim üzerime suç atmasın. Zaten bu evlilik çatır diyordu.
Yine de bunların ana sebebi sen ve senin kumar hastalığın. Adam tüm gece boyunca senden nasıl intikam alırım diye düşünüp duruyor. Sonunda bu intikamını yıllarca sürecek bir tasarlama, ince bir planla almaya karar veriyor. Yaptıklarının hesabını yıllarca yaşayacağın bir plan. O öğretmen öyle bir düzen kuruyor ki yıllarca seni izliyor. Bir nefes kadar yakınında oluyor sana fark edilmeden. Sonra bir gece artık planı devreye sokmaya karar veriyor. Hatırlıyor musun Oğuz, Sami'nin yanına gittiğin akşamı? Aslında o arabayı, o amcayı yollayan öğretmenmiş. Hepsi öğretmenin adamıymış. O büyük kumarhane, hepsi öğretmeninmiş. Hani hatırlıyor musun o gün kameralarda kayıt bulamamışlardı. İşte öğretmen hepsini almış. Kumarhane de öğretmeninmiş. Hepsi kendi adamı. Sana büyük tezgah kurmuş öğretmen.
Bunları öğretmen maaşı ile mi yapmış amısına cebinde? on Y T L'si yoktu adamın.
Dededen kalma Gemlik'teki tarlaları varmış. Onları satmış.
Abi on lira için mi bunlar?
Evet Oğuz, hem sen adamın gururuyla da oynadın yıllarca, intikam günüyle yaşamış adam işte Oğuz. Hani karakoldan döndükten sonra sana mesaj atan da oymuş, adam manyak olmuş sana.
Abi gelsin diksin beni ödeşelim ne bu kin.
O senin hayatını dikmek istiyor. Sana bir mesaj daha atıyor. Öğretmen yarın saat birde Tophane Parkı'ndaki büyük çınarın altında bekle beni diye mesaj atıyor. Evet Oğuz, bundan sonrası sende. Sence yarın seni bekleyen şey ne olabilir?
Abi yarını bilmiyorum ama bugünlük benden bu kadar.
Devam edecek. Hikayenin devamı için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutma.